Hareketimizin ismi çapraz el kol uzanma. Yani Opposite Arm Leg Extension. Bunu yaparken karın kaslarımızın ve aynı zamandaki dengede durmamızı sağlayacak birçok kas grubunun çalışacağını hemen söylemek isterim. Çünkü göründüğü kadar kolay olmadığını sizler de birazdan uygulamada göreceksiniz. Hareketimizi uygularken yine dizlerimizin üzerinde aynı zamanda ellerimizi de normal şınav çeker gibi omuz genişliğinde koyuyoruz. Ve bunda başlangıçta bacağımızı geriye uzatıp çaprazdaki kolumuzu ileri uzatıyoruz. Baş parmağımız yukarıda olacak şekilde. Ve sonrasında içeri doğru başımızı da kapayarak ve tekrardan eski pozisyonumuza geliyoruz.